Herkese merhaba arkadaşlar, Car Parking'in birinci gerçek hayat bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Önce arkadaşlar birazcık para kasacağım. Gerçek hayat oynamaya çalışacağım ama önce para kasmam lazım. Bildiğiniz üzere. En sonrakinden başlayalım. Yavaş yavaş arkadaşlar para kasalım. Bu araba niye o kadar güzel lan? Ay anasını avradını. Bir de hiç çarpmamak gerek ha. Çizilirse direkt çarpı olur. Çünkü. Böyle park etsem olur. Güzel park edelim de sonra ağlamasın ama vallahi. Aynen, next level diyoruz. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Ay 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 ay. Wow. Bas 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 bas. Bas. Olmaz parayla. Alam alam alam. Geldik sonunda da. Ya D5. Ne kadar verecek? 1600 lira. Of. Ay ay anasını aradığını ya. Abicim sürttük sürttük. Sürttük müsünüz lan? Neyse. Nereye park edeceğiz lan?
2160 biraz para kazanak. Oğlum bu arabalar niye bende yok lan? Çalma çalma çalma. Oğlum bu araba güzel lan. Çok güzel lan. Arabamıza benzin almaya geldik. İnşallah benzin parasını bizden almaz. Çok hızlı yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ne kadar hızlı yaparsak o kadar iyi para geliyor o yüzden. 80 saniyede bitirirsem çok iyi para gelecek. Aynen. Jatı. Tır sürmeyi severim. Oğlum tırın içi çok güzel lan. Çarpacağım çünkü arkadaşlar. Tekrardan yapmak istiyorum. Tırın içine anasını avradım. Anasını avradım. Kardeş olmuyor ha. Sola kırmam lazım. Biraz genişlemem lazım arkadaşlar. Frene basmadan şöyle izi kalıyor. Sonra şöyle şöyle döndür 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 döndür. Dur kardeş. 3150 bunlar iyi para var. Bas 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 bas. Oo. Oo. Next level 2970 iyi para. Şu an acaba ne kadar param var? Bunu arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Ama bana oyun çok saçma. Oo. Sinir etme adamı ya. Dur kardeş. O da o mavi araba gelecek değil mi oradan? Kardeş ben o mavi arabaya oraya geçmem yapamam ki. Oğlum insan oyna. Kardeş. Unutma beni amına.
Ya ben valla parasını şu arabayı park edeyim gideyim bu görevden. Aslında çok kolay da. Çok kolay da araba. Arabanın götü başı oynuyor. Vallahi arabanın götü başı. Baksana. Nereye çeksem tersine gidiyor vallahi ya. Bak şimdi. Aynen şuraya geçmem lazım benim. Ama o arabanın orada mal götürürse ben nasıl arabasını oraya kalkayım kardeş? Biraz bizi de düşünün. Vallahi biraz bizi de düşünün. Bıraktım arabanın. Normalde direksiyonu bıraktım mı arabanın direksiyon direkt kendini çeviriyor. Bunda öyle bir şey yok ki ama. Bak bak. Fast food'a gideceğiz. Burger'e. Bak bu ne? Yavrum benim bak bu ne? Bu arada gel bilerek çaldım çünkü ben bayağı bir yanlış yoldan gittim o yüzden. Bugün ikinci video olması şerefine videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı sesim gelmedi büyük ihtimalle. Bugün ikinci videosu olduğu için arkadaşlar videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Abone olmak bedava. Tüm YouTuber'dan söyleyeyim. Vallahi bedava bakın arkadaşlar. Kesinlikle para değil. Bedava kardeş. <laughs> Neyim ben size 3 lira. Her aboneden 2 TL kazanıyorum. Vallahi olmaz kardeş. Bu kavurucu taşlar acaba vites nerede biliyorum. Ama kardeş bir tane oraya bir tane onlarca piknik var. Biz giriş yolundan girmişiz, çıkış yolundan çıkmışız. Dur kanka kardeş bir döneyim amına. Niye buraya park ediyorum? Evine götüreyim adamı. Bana verin bir 100 saniye. 100 saniye diyorum. 2 dakika adamı evine götürüyorum. 2 dakika diyorum ya, 10 dakika. Oy M5. Sesini açın. M5 diyor ama bu arabanın markası neydi? Ama çok güzel lan BMW. Ben bu arabayı çarparsam var ya. Kıyamam ki ben bu arabaya. Kıydım kıydım. Bas. Hey yavrum hey. Bu arada arkadaşlar ben çarpmıyorum, size öyle geliyor yani ha. Vallahi çarpmıyorum. Ben oralara başka kişilerin çarptığı yerlere koyuyorum.
Buraya park edeceğiz. Ha. Arkadaşlar ters park edeceğiz. Ben kendimi çıkarttırayım. Çünkü bayağı bir sürem gitti. Valla bayağı sürem gidiyor. Bak direkt gitmem lazım. Direkt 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 direkt. Çünkü arkadaşlar ters park etmem lazımmış. Buradan giremiyoruz mu? Ne ters park ediyorum ki? Kendini çıkartamam mı? Geçeyim mi? Bir de önümüze bariyer koymuşlar zor olsun diye valla. Tam geri. Kız tavlama oyunu Freestyle Ride rezil hareketler. 2430 tamam. Bunu da bir çıkartalım. Bunu galiba aşağı indireceğiz. Aç ışıkları zaten benim malım değil ama. Ne olur abi? Yavaş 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 inmem lazımmış. Ben hızlı hızlı mı indim? Bak kardeş yavaş yavaş iniyoruz işte. Aşağı kadar offroad yapmadan inmem lazımmış. Yani kardeş araba offroad arabası ne yapacak? Başka ne yapabilirim? Oğlum o karavan nasıl taşıyor arabamı? Ay. Vay vay. Park yerinden uzaklaşma diyor arkadaşlar. O yüzden park yerinden uzaklaşmamaya çalışıyorum. Oğlum ne oluyor anlamıyorum ki ben. İçerideki kızlar mı sarsılıyor? Anlamadım ki ben kardeş. İşte yapmaya çalışıyorum. Oldu lan. Ama adam gibi park edeceğim işte bak. Şu arabaya sıfır yanaştırayım. Aynen tekerlekler sıfır. Tamam. Şimdi karavanlar aynı eşit olacak. Şurada bırakmam lazım mantıken. İşte oyuna mantık hatası var ha.
Yaptık ya, 1600 lira az para kazandık mı? Oğlum bana böyle basit işler yaptırıyorsun var ya. Sinir oluyorum ha. Oğlum bana para veriyor mu oğlum 270 lira? Vallahi kardeş ben bir geçeyim ya. Bir dönüştür lan acelesi. Hele şurada 2 saat gideyim yok. Güzel olmaz mı? Bir saat sağ sinyal verelim. Sağlık öncelik. Şuraya park edeceğim. Çünkü şu kamyon park edelim. Mantıken şöyle yapmam lazım. Ay ne oldu lan? Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas. Ama çarptık arkadaşlar, o yüzden direkt döneceğim. Şuradan dönmem lazımmış. Şöyle genişten. Ay bomba amasını ta amına koyayım. Arabayı mahvettik lan. Demek ki hiçbir zaman hızlı kullanmayacak mısınız? Bu da benden size bir hayat dersi olsun arkadaşlar. Arabanızı hızlı kullanmayın. Böyle yarrak gibi çarparsınız. Evet geldik arkadaşlar, park edeceğiz arabayı. Zor yani buraya park etmek, bildiğiniz üzere ben iyi şoför olduğum için direkt park edeceğim. Evet arkadaşlar, o görev yapmışım ben sandım, o daha görevi yapıyoruz olmadı sandım. O yüzden şöyle senin için şöyle bir dönüş, şöyle. Aynen şöyle bir şey yapmam lazımmış da. Kardeş ben arabayı orada park ettim. Niye bunu? Ha, farklı arabaymış. O arabanın üstü açık, bunun açık değil. Demek adam üstünü kapatmış. Kimden aldıysa. Car Parking. Araba çok güzel ya. Kardeş ben şuraya park edeceğim de arabamı. Şöyle mi park etsem? Yoksa yamuk mu park etsem? Done done done. Ben de bayağı para kazandık. Nasıl vardık ama tamam şu olmaz. Kalk. Bu görev benim hatırladığım bayağı para veriyordu yani. Ne kadar hızlı yaparsan o kadar çok para veriyordu. Ben bu görevi cidden para kazanmak için tekrar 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 tekrar. Belki 1000 kere falan yapmıştım ya. Çünkü iyi para veriyordu bak.
Bak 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 bak. Bak ne kadar verdi. 4920 ama. Çocuğu orospunun evladı. Ben niye böyle buraya girdim ki şimdi? Bakın. Ulan bu oyun var ya oyun. Gerçekten araba kullanmak daha kolay yani. Evet. Onu da yaptım. Şimdi buna geldik. Bu arada arkadaşlar şu an gerçek hayat olduğu için buna şu an benim bir iş yapıyor olarak düşünün mesela. Şu an ben işçiyim yani. İşçiyim yani şu an. Son bunu da yapayım, bakacağım kaç param var. Benim ben buraya mı girmem lazım? Polis bey dur. Ay. Devam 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 devam. Efendim baba. Size bir hata göstereceğim. Araba titriyor bu arada yani gaz verdim mi? Arabanın motorunu bir yenilemem lazım. Anam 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 anam. Niye buraya park ediyoruz ki şimdi? Allah Allah. Belki ben oraya bırakmak istiyorum. Belki ben şu kırmızı arabanın yanına park etmek istiyorum. Niye benim yolumu uzatıyor? Bu son görev. Bunu da yapacağım arkadaşlar. Ya da yapmayacağım bilmiyorum. Bir de yaptım yaptım yapamadım. Ya direkt bunu yapayım. Direkt çıkacağım arkadaşlar. Bakacağım kaç param olmuş. Bir 20 40 bin lira kasmıştık. İyidir bence.
Bu arada arkadaşlar, bugün okulun ilk günüydü yani. Okulunuz nasıl geçti? Öğretmenleriniz yeni gelmiş mi ya da öğretmenleriniz okuldan gitmiş mi? Gittiyse ben çok üzüldüm arkadaşlar sizin adınıza. Yani içimden de şu geçiyor. Bana ne? Evet arkadaşlar, şurada biraz galiba. Oğlum nereye? Evet, insanlar olduğu için. Ana menü. Tamam lan, yap bunu, yap. Ana menü. Kolay diyoruz. Oy, 86 bin mi? Şöyle güzel bir tane araba alırız bundan sonraki bölüm arkadaşlar. Oğlum bayağı bir araba var. Bundan sonra bölüm bir araba alacağız arkadaşlar ve yeni arabamızı modifiye edip satmaya çalışacak. O videoda bu kadar olsun. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bye bye.